Funda kalkıyor. <laughs> Funda'nın gitme saati geldi eve. Çünkü anlaşamıyoruz. Ondan dolayı kalmak istemiyorum. Sorun sorun oluyor yani. Şişmiş mi gözüm? Uykusuzum ya, o yüzdendir ya. Bir de ben gözlerimden ameliyat oldum ya arkadaşlar. E işte öyle, niye ki diyorsunuz? Ya sorunlar çok yani. Konuşmak istemiyorum yani. Keyif için gelmiyorum buraya yani. <clears throat> Vallahi dertleşmeye ihtiyacım var da dertleşmek çözüm üretmiyor, olmuyor bana yani. Bitkinim, o yüzden zaten yorgunum bugün. Sabah saat 8.30'da evden çıktım. Randevum vardı, oraya gittim. Bir saat orada bekledim hastanede. Ondan sonra oradan çıktım, şeye geldim. Markantalya'nın oraya pazar vardı, oraya geldim. Ya ihlal yiyeceğim ya. Geçen aynı kelimeleri konuştum, ihlal yedim. Ondan sonra eve geldim. Onları eve bıraktım. Vallahi kahve bile içmedim. Ay keşke benim kahve bitmişti ya. Para alsaydım yanıma. Unuttum vallahi. Hani illaki maddi yönden değil. Ağaç böyle üstüme üstüme geliyor ya, sırtım ağrıdı. Şu yorgan temiz olsaydı üstünde otururdum. Neyse bugün de böyle geçti vallahi. Güzel oldu. O ne çirkin gördüm. <laughs> Ne çirkin oldum. Dur şarj takayım arkadaş. Çok çirkin oldum. <laughs> Bak yüzlerim kıpkırmızı görüyorsun. Polenler mi ya? Yok, ben gözlerimden ameliyat oldum arkadaşlar. Evet kaşıntı, aynen şu an kaşıntı başladı ya, aynen. Kaşıntıdan oluyor. Bende alerji var ya. Bak. Akşam böyle neredeyse var ya. Canım acıdı ya. Neyse ben kalkayım yavaş yavaş. Daha yemek yapacağım. Ekmeğim de yok. Ay ben eve gideceğim. Geri mi geleceğim şimdi? Ama pilav yapacağım ya, gerek yok. Acı çok yiyemiyorum zaten ya. Dün çok acı yemiştim, evet. Biber, turşu acı biber yemiştim. Siz de iyi bakın. Güzel olsam ne olacak, olmasam ne olacak? İnsan, ben hep söylüyorum. İnsanın şansı güzel olsun, kaderi güzel olsun.